Arkadaşlar ben Silver kuzenimle birlikte oyuncak çekiyoruz. Bu arada bak bu Sonic. Sonic. Bu Shadow.
Bu kol kırıldı.
Bak arkadaşlar bu güçlüyüm derken öküz gibi bir şey taşıdı ve eli kırıldı. Bu da Tails. Tails birazcık cine benziyor ama neyse <laughs> tipi birazcık korkunç. Şimdi ben Sonic olacağım.
Bu arada bize geldiler.
Evet onlar da
Çok güzel ayakta duruyor.
cumartesi akşamına kadar kalır. Oğlum ben sıkıldım, azıcık oturup televizyona bakacağım. Abi ben bir şeyler taşıyıp spor yapacağım.
Bir dakika.
Elimi kırdım zaten, <laughs> birazcık işlenmek istiyorum. Şunu taşı.
O zaman diğer kolunu da kırarsın.
Salmıyorum. Birazcık spor yapmak da iyi gelir.
Sağ ol. O ne?
Zangı zangı. Tamam.
Çok çok ufacık bir şey bile taşıyabiliyor. Bak ben bile taşırım. Al.
Ben taşıyabiliyorum. Ama elimi güçlendirmem lazım. <laughs> Neyse şunu alayım. Ne diyor oğlum? Neyse. Ben birazcık kahve yapmayı düşünüyorum. Neden bu burada? Neyse. Abi hani Shadow bayağı ciddi ya, bu yüzden böyle.
Bilmiyorum.
Ben birazcık kahve yapacağım.
Kedi kirpi. Kedi kirpi.
Bu kahve. <laughs> Bu kahve şimdi.
<laughs>
Gap gap gap. Ben birazcık oturayım bari. İşime Eggman'ın bokunu sıçtırana kadar bir şeyler gelir aklıma acaba. Ne bok yapsam? Neyse şuraya oturayım. Eggman'a ne bok yapsam çok merak ediyorum. Ama ne götler yapsam. Şuraya oturacağım.
Ben bunu ayakta tutamıyorum.
Oğlum tatlılığa bak ya. Kediye benziyor aynı.
Ay ben bunu niye düz durduramıyorum?
Ayakları çok hareketli ya, o yüzden. Aman bunun da ayakları bir şey.
He.
He, bütün karakterlerin ne bok varsa öyle bir şey var. Arkadaşlar ben markete gidiyorum. Bir şey isteyen var mı?
Ben.
Ne istiyor?
Yalnız sen kız çantası taşımıyor musun?
Başka yok ki.
Var.
<laughs> Nerede? Aa.
<laughs>
Öküz kadar bir şey almayacağım mesela. O yüzden küçük alacağım. Küçük nerede? Küçük vardı abi, küçük. Küçük nerede ya?
Burada.
<laughs> Şunu alsam daha güzel olur. Neyse ben.
Bak.
Göt oldu.
Acaba.
Ben güzel ya. Gab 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 gab.
Gap gap gap. Tövbe.
Bunun otizmleşme saati gelmiş herhalde.
Kafam niye ters döndü? Neyse. Til sessizleşti.
Düz duramıyorum.
Ben birazcık oturursam.
Ben niye düz duramıyorum?
Ben biraz oturayım. Wow, göt yediler. Neyse birazcık oturacağım. Shadow'dan gel burada. Birazcık burada iş. Seninle sohbet edelim. Bok, Eggman'a ne bok yapacağını söylemiştin.
Ben de geleceğim.
Tamam. <laughs> Knuckles gelse tam olacak. Aa, olmaz aslında.
Şey kamerada gözüküyor mu?
Evet. Bu arada ona ne yapacağız? Ona ne yapsak?
Ne?
Eggman'a bir göt tasarlayacağız ya işte. Ne yapsak onu bilmiyorum. Yani ne göt yapabiliriz işte. Eggman'a sen zaten her bokta çok ciddisin. <laughs>
Ciddi.
Ciddi o zaten. Bilmiyorum, herhalde bok yaparım. Ne bok ya... <laughs>
Cümlesi bitmedi.
Ben şu sandalyeden bıktım. Ne bok yapmayı düşünüyorsun sen Eggman'a? <laughs>
O sırada Shadow.
İlk önce bok getirmeyi düşünüyorum. Sonra götünde bokları temizlemeye vereceğim ona. Maşallah çocuğumuza bütün şeyleri anlatıyor. Sonra götündeki bokları yedireceğim. Sonra o göbeğini patlatacağım. <laughs>
Bu sefer ona yumurta demeyecekler, dev yumurta diyecekler.
Bence ona göbekli yumurta diyelim. Neyse ben onun ağzına sıçmaya gidiyorum. O yüzden görüşürüz.
Tamam.
Bunlar ne bok yapıyor anlamıyorum. Aa, yine bokunu yediriyorlar. <laughs> Neyse ben bunu koyayım artık. Bak benim götümü bir de sen düştün, tam oldu. Neyse bunu koyayım.
Dudu. Dudu.
Ben burada bir kıyafet deneyeceğim.
O kız kıyafeti yalnız.
Olsun, yine de deneyeyim. Amiden izinsiz kıyafetini deneme challenge dur. Bana giydirmeme izin vermiştin. Giymeme. <laughs> Oğlum, Hindistanlı kadınlara benziyor. <laughs> Merhabalar, ben Hindistan'dan gelen Sare.
Çok güzel. Bekle. Gel.
Birazcık kız modasına dönüşmeye çalışıyorum.
Sen de kimsin?
Ben Sahne.
Tövbe tövbe. Hindistan.
Ben Sahne.
Sonic mi?
Evet.
Ben böyle birisini tanımıyorum. Yalan söyleme.
Ya ben senin arkadaşın değil miyim? Çuri bu hayat hacı.
Yo. Tövbe bismillah.
Neyse ben kıyafetimi çıkartayım.
Nakulukse abi neredesin artık? Geldim. Size birazcık <laughs> gözümü aldım. Bir de tavukların ağzına sıçmak için bir şeyler getirdim. Bunun içinde hepsi var. Bakın şuraya koydum hepsini. Hepsini dolaba koydum.
Neyse ben biraz yemek yiyeyim.
Ben de birazcık, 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 birazcık.
Kolunu kır.
Bakıyor. <laughs> Ne yapsam ki? Birazcık kitap okuyayım bari. Götümden boklar fışkırıyor da. Birazcık sakinleşmek. Sakinleşmek için. Aa, bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Tamam. Kedi varmış. <laughs> Shadow'u çizmişsin kedi ya. <laughs> Göt var. Bu bok varmış. Ha tamam. Eggman'ın ağzına sıçıp geldim.
Ben telefondan bok söyleyeceğim.
Eggman'ın ağzına sıçıp geldim. Biraz da bana bok alır mısın? Ben bok seviyorum.
Aha.
<laughs> Neyse.
Kahveli olsun mu?
Evet, kahveli çok isterim. Ben birazcık stalker süreceğim. Ben biraz kediye benziyorum zaten. Beni öyle görürsün. Değil mi? Neyse.
Sen kedisin. Kirpi son. Kirpi. Kedi. Kirpi kedi.
Sonuç nerede lan? Ben de kirpiyim. Ben de kirpi.
Bakın.
Ben.
Galap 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 galap.
Gap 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 gap. Ben sesini yaparım.
Kapatın.
Dur.
Ben biraz yaz.
Wee. <laughs> Wee. Şimdi bu geziyor. Kunucu kunucu.
Oldu.
Sen de chills yatmaktan başka hiçbir şey yapmıyorsun. Ben.
Ay yaptık bismillah.
Aynen yeni yattı. Ah, ah, ah diyorsun ikide. Baby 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 baby. Birazcık telefona baksam yok. Aa, elimle tutabilirim.
Bak oradan sipariş ederim, sakın siparişlerimi iptal etme. Yoksa Shadow gelip seni yapar.
<laughs> Songu sangı singi sangı. Siz sing sang ister misiniz?
Evet.
Tamam.
Songu songu istiyorum ben.
Tamam. <laughs> Sing sang songu songu. Söngü. Söngü söngü söngü.
Tamam.
Söngü söngü söngü. Tamam. Ben aldım. <laughs> Telefonu fırlatçı. Neyse.
<laughs> Telefon error'a gitti.
Ceram Ceram. Ah, oh, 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 oh. Arkadaşlar bakın bunu Ceram sayın, bu cupcake'i de Çağ sanın, tamam mı? Zaten Çağ çok küçük. Efendim ne kız abi? Sen bir şey istiyor musun? Ben bok istiyorum. Aa bu şey bu Josum ay bu Çao'ydu, bu da Ceram'dı. Sen ne istiyorsun? Ben bok yemi istiyorum. <laughs> Almıştım onu. Orada yiyebilirsin. Hemen koyayım istersen. Olur. Bugün herkes de bütün yemekleri yemek istiyor. Neyse. Koyayım. Bak sana bok yemi koydum.
Dondurma. Ben dondurma yiyeceğim. Hop çıkardım bak dondurma.
Bak bakın gob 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 gob.
Kapları kapları kapları.
Ben de birazcık laptopa baksam. Şunu alayım. Göt var, göt var, göt var, göt var. Göt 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 göt. Tamam. Aciz. Arkadaşlar bu arada bitti video. Çünkü maalesef bu kadar yapmak zorundayım.
Evet. Bana abone olmayı unutmayın.
Abone olun tamam.
Like atın. Yorum yazın ve bildirim açın.
Abone olun abone koyayım abone olun. Abone olun lütfen. Abicim abone olur musun?
Kolumu kır.
Habucum gab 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 gab. Neyse bay bay.